Bu soru Del Vance adlı birinden geliyor.
This is a question from Del Vance.
Şöyle diyor: Kadın enkarnasyonları.
Uh, she says, any female reincarnations?
Salih kadınlarla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
What about the good guys?
So I'll give you one female incarnation uh, that, that might be interesting to you and the viewers, and that is the incarnation of Mary, the mother of Christ.
Sana ve izleyicilere ilginç gelebilecek birinin enkarnasyonundan bahsedeyim. O da İsa'nın annesi Meryem'in enkarnasyonudur.
So Mary, the mother of Christ, actually reincarnated as Amna, the mother of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
İsa'nın annesi Meryem aslında Hazreti Muhammed'in annesi Amine olarak enkarne etmiştir.
And that's, that's a really interesting fact, because we have uh, narrations where the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa calls Jesus his brother and says that no other two prophets are closer to one another than him and Jesus.
Bu gerçekten ilginç bir bilgidir. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh İsa'yı kardeşi olarak lanse ettiği ve hiçbir peygamberin kendisiyle İsa kadar birbirine yakın olmadığını söylediği rivayetlerimiz vardır.
And so now we understand one of the meanings behind it, and that is that they both shared the same mother, and that was Mary in the time of Jesus, who had the name of Amna in the time of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Şimdi bunun arkasındaki anlamların birini anlıyoruz. İkisinin de annesi aynıdır. İsa'nın zamanında onun adı Meryem'di. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhin zamanında ise Amine'ydi.
And both uh, incarnations, they raised um, both sons Uh, kind of as uh, single mothers after both of their husbands died earlier on in the uh, lives of those two um, messengers.
Ve her iki enkarnasyonda da her iki anne de bu iki elçinin hayatlarının erken dönemlerinde eşleri vefat ettikten sonra oğullarını bir nevi tek başlarına büyütmüşlerdir.
So that's, that's an interesting fact.
Bu da ilginç bir benzerliktir.
And we'll also continue to do, if you guys are interested, let us know in the comments.
Eğer ilgi duyuyorsanız yorumlara yazın.
We, we will continue to do more episodes, inshallah, where we will reveal the incarnations of the uh, previous prophets and messengers, and also reveal the incarnations of the world leaders and religious leaders today.
İnşallah daha fazla bölüm yapacağız. Önceki nebilerin ve elçilerin enkarnasyonlarını açıklamaya devam edeceğiz. Ayrıca günümüzdeki dünya liderlerinin ve dini liderlerin enkarnasyonlarını da açıklayacağız.